Arkadaş seçtiğiniz anda seçtiğiniz arkadaşla beraber onun rengine boyanırsınız. Onun iyi özellikleri varsa iyi şeyler yaparsın. Kötü özellikleri varsa kötü şeyler yaparsın. Ya, yapmak istemesen de yaparsın. Birlikte yaşayan insanlar birbirlerinin özelliklerini kaparlar. Arkadaşını düzgün seçmeyi bilmek lazım. Atalarımız ne güzel söylemiş. Arkadaşını söyle bana, kim olduğunu söyleyeyim sana. Peygamber Efendimizin de çok güzel bir sözü var onunla ilgili. Kişi arkadaşının yolu üzerinedir. Çevren seni şekillendirir. Onun için kiminle berabersen, kiminle oturup kalkıyorsan ona benzersin. Charles Jones'ın çok güzel bir sözü var. beş yıl içinde ne olacağınızı okuduklarınız ve kiminle beraber olduğunuz belirler. Onun için baştan arkadaşlar doğru seçilmeli. Ben de burada sizler için kimlerle arkadaş olunmayacağını çıkardım. Aman ha, dikkat edin. Bu özelliklere sahip insanlarla arkadaş olmayın. Başınız ağrır. Hiç gerek yok. Kimlerle arkadaş olunmaz hemen veriyorum. Bir, amaçsız insanlar. Amacı olmayan, bir hedefi, bir hayali olmayan insan ne yapar? Bomboş vakit geçirir. Lak lak eder. Vaktini öldürmenin yollarını arar. Bu insan bir yere gelebilir mi? Gelemez. Amacı yok, hedefi yok. Bu tarzda insanlara takılman var ya, senin hayatını bomboş yaşamana sebep olur. Çok daha iyi yerlerde olabilecekken hiçbir yere ulaşamamana neden olur. Çünkü o insanlar seni aşağıya çeker. O insanlarla gezdikçe, takıldıkça sen de o insanların düzeyine inersin. En önemli hazine, en önemli sermaye zamandır. Zamanını öldüren, boşu boşuna yok eden insanlarla gezerek sen de hayatını yok edersin, geleceğini yok edersin. Bunu görmek lazım. Bu tarzda insanları aman ha, kesinlikle arkadaş olarak seçme. Bunlardan uzak dur. İki, sizi aşağıya çekmek isteyen küçük insanlarla arkadaş olunmaz. Şimdi bu insanlara baktığım zaman ne görüyorum biliyor musunuz? Çekememe. Senin başarını, senin iyi yerde olmanı, senin evini, senin mutluluğunu çekemiyor. Ve neden çekemiyor? Küçük çünkü kendisi. Kafası küçük, felsefesi küçük, potansiyeli küçük. Kendisi başarısız olduğu için, kendisi bir noktada olmadığı için senin başarılı olmanı kabullenemiyor. Onun için seni aşağıya çekiyor. Bu insanlarla dost olduğun zaman zarar görürsün. Onun için bu, bu tarzda seni çekemeyen, senin başarılarını kıskanan bu tip insanlardan da uzak durman lazım. Arkadaş olunmaz.
üç. Her şeye bir kusur bulan, her şeyden şikayet eden insanlar. Aman Allah'ım, toksik insanlarda da ben bunlardan bahsetmiştim. Uzak durulması gereken tiplerdi zaten bunlar. Arkadaşlık da yapılmaz bunlarla. Neden? Çünkü bunlar negatif zihinsel tutuma sahip. Her şeyde olumsuzluk görüyor. Her şeyde bir kusur buluyor. Bu yapıdaki bir insanla beraber sen de hayata negatif bakmaya başlarsın. Bütün başarılarda, başarılı insanlarda pozitif zihinsel tutum görüyorum. Olaylara olumlu bakıyor, sorunlarda bile güzellikler yakalamaya çalışıyor. Sorunların nasıl çözüleceğiyle dair kafa çalışmaya başlıyor ve bu insanlar başarılı oluyor. Ama diğer tipteki insanlar zaten kendi zehirli olduğu için bütün konuşmalarında, tavırlarında, açıklamalarında seni de zehirliyor. Ve senin başarılı olma şansın yok bu insanla beraber. Kazanan Tutum kitabında John Maxwell aynen şunu söylüyor. Zamanını düşünürlerle geçinirsen sen de daha iyi bir düşünür olursun. Zamanını kazananlarla geçirirsen sen de bir kazanan olursun. Ama zamanını bir grup huysuzla, her şeyden yakınan insanlarla geçirirsen sen de bir huysuza dönüşürsün. Gerçekten öyle. Bu negatif insanların yanında sen de hayata negatif bakan, kötümser bir insan haline gelirsin. Onun için bu tarzda insanlar kesinlikle arkadaş olarak seçilmemesi gereken insanlardır. Benden söylemesi. dört. Sizi alçaltan insanlar. E nasıl alçaltan insanlar hocam? Şöyle alçaltan insanlar. Bu insanlarla beraber gezmek sizin değerinizi düşürür. Bir araya geldiğiniz insanlarla ölçülürsünüz. Öyle insanlarla bir araya gelmelisiniz ki insanlar o demeli. Ama değerinizi düşürecek insanlarla bir araya gelirseniz insanlar sizinle ilgili de şüpheli yaklaşırlar. Öyle bakarlar. Sizin değerinizi düşüren, sizi küçük düşüren insanlarla bir arada olmayın. Bu arkadaşlar sizin kazanmanıza değil kaybetmenize neden olur. Bakın bakalım çevrenizde şöyle bir gözden geçirin. Eğer bu maddelere sahip arkadaşlarınız varsa bence aranıza biraz mesafe koyun. Bu maddelere sahip arkadaş olmak isteyenler varsa temkinli davranın. Hayatınıza almayın. Çünkü arkadaşınızı seçmeniz geleceğinizi belirlemeniz anlamına geliyor. Yanlış arkadaşlar sizi yanlış yerlere sürükler.